Hansel ve Gretel. Bir zamanlar Hansel ve Gretel adında iki kardeş vardı. Fakir bir oduncu olan babaları ve kötü kalpli üvey anneleriyle birlikte ormandaki evlerinde yaşıyorlardı. Oduncunun parası yoktu ve yiyecekleri çok azalmıştı. Bütün gün endişeyle dolaşarak bu sorunu nasıl çözeceğini düşünüyordu. Kötü kalpli üvey annenin ise bir planı vardı. Hepsinin açlıktan ölmesi yerine çocukları ormanda terk etmek. Planını kocasına açıklarken çocukların uyuduğunu düşünüyordu. Ama Hansel ve Gretel her şeyi duymuştu ve çok çok üzülmüşlerdi. Gretel ağlamaya başlamıştı. Hansel ise onu teselli ediyordu bir yandan da. "Ağlama sevgili kardeşim, eve dönebilmemiz için benim de bir planım var," diyordu. Üvey anneleri çocuklara öğlen yemeleri için bir parça ekmek verdi. Hep birlikte ormana gitmek için yola çıktılar. Hansel eve dönmek için işaret olacağını düşündüğü ekmek kırıntılarını belli etmeden yere bırakmaya başladı. Ormanın derinliklerine vardıklarında üvey anneleri, "Siz burada bekleyin. Biz ileriye gidip daha fazla odun toplayalım," dedi. Çocuklar onların fikir değiştirdiklerine ve kendilerini terk etmeyeceklerine inanarak söylenenleri yaptılar. Akşam olup hava karardığında gelen giden olmayınca çocuklar terk edildiklerini anladılar ve eve kendi başlarına dönmeye karar verdiler. Ama Hansel'in bıraktığı ekmek kırıntılarının hepsini kuşlar çoktan yemişti. Bütün gece bilmedikleri bir yöne doğru yürüdüler. Gün ağardığında çok acıkmışlardı. Çocuklar önlerinde uçan kuşu, çikolata ve şekerden yapılmış evi görünceye kadar izlediler. Gretel, çok lezzetli görünüyor," dedi. Hansel ve Gretel bu tuhaf eve doğru koştular. Nefis tatlıları bir kez bile ısıramadan cadı onları yakaladı. Çünkü ev çocukları oraya çekmek için cadı tarafından yapılmış bir tuzaktı. Cadı Hansel'i bir kafese yerleştirdi. Gretel'i de en ağır ev işlerini yapmaya zorladı. Ertesi gün cadı Hansel'i pişirmeye karar verdi. Fırının yanına yanıp yanmadığını kontrol etmeye gittiğinde Gretel hiç düşünmeden onu fırına doğru itti. Sonra Hansel'i özgürlüğüne kavuşturdu ve kurtardı. Evden ayrılırken cadının gizli hazinesinin haritasını da buldular.
Çocuklar ilk bakışta geçilmesi olanaksız görünen bir gölün kıyısına ulaşıncaya kadar ormanda ilerlediler. Onlara acıyan güzel bir kuğu karşı kıyıya geçmelerine yardımcı oldu. Her yerde onları arayan ve yaptıklarından pişman olan babaları ise karşısına çıkınca çok sevindiler. Babaları onlara kötü kalpli karısının, üvey annesinin öldüğünü söyledi. Çocuklar babalarına başlarından geçenleri bir bir anlattı. Daha sonra birlikte cadının hazinesini bulmaya çalıştılar ve sonunda buldular. Hep birlikte çok mutlu yaşadılar.